Canım annem, canım babam, işte geldim dünyanıza. Seveceğim, sevileceğim, büyüyeceğim. Beni de alın yanınıza. Minicik, küçücük, ufacık adımlarım var benim. Sevinçli, mutlu, sevgi dolu günlerim olacak benim. Minicik, küçücük, ufacık adımlarım var benim. Sevinçli, mutlu, sevgi dolu günlerim olacak benim. Canım annem, canım babam, canım öğretmenim.
Merhaba, bu programda sıfır altı yaş çocuklarının motor ve fiziksel gelişiminden söz edeceğiz. Konuyla ilgili bilgi vermek üzere Hacettepe Üniversitesi Çocuk Gelişimi ve Eğitimi Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın İsmihan Artan stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Artan.
Merhaba, hoş bulduk.
Motor ve fiziksel gelişim deyince anlaşılmaz, karmaşık, teknik bir anlatım gibi geliyor bize. Açıklar mısınız önce?
Önce fiziksel gelişimi açıklayayım. Fiziksel gelişim bedendeki organların gelişmesini ifade ediyor bize. Örneğin boyun uzaması, kilo artışı, kas gelişimi, kemiklerin gelişimi, dişlerin gelişimi, duyu organlarının gelişimini anlıyoruz fiziksel gelişim sözcüğünden. Motor gelişimse fiziksel gelişime paralel olarak aynı zamanda merkezi sinir sisteminin de gelişimine paralel olarak e, istemli hareketlerin ortaya çıkması. Ne demek istediğimi birazdan anlatacağım. Motor gelişimi biz iki bölümde ele alıyoruz. Biri büyük kas motor gelişimi dediğimiz, daha büyük kaslarla ilgili. Örneğin yürüme, koşma, zıplama, yuvarlanma, denge hareketleri gibi. Küçük kas motor gelişimi de diğer gelişim. Küçük kas motor gelişiminde de daha çok el kasları, ayak kasları ile ilgili becerilerden söz ediyoruz. Örneğin kesme, yırtma, tutma, üst üste koyma, kavrama gibi beceriler de bizim için küçük kas becerileri olarak geçiyor.
Peki her çocuk aynı yaşlarda aynı özellikleri gösterir mi? altı aylık çocuk aynı şeyi yapar, bir yaşındaki bütün çocuklar aynı özellikleri gösterir, fiziksel gelişim gösterir diyebiliyor muyuz?
Çok net, çok kesin diyemiyoruz. Evet, biz bir çocuğun bir yaşında yürümesini bekliyoruz. Eğitimciler, anne babalar, doktorlar olarak, ama bundan birkaç ay önce yürüyen ya da birkaç ay sonra yürüyen çocuklar da var. Hepsi aynı sıradan geçiyor ama o sıradan farklı zamanlarda geçebiliyorlar. Biz bunun için anne babalara diyoruz ki mümkün olduğu kadar çocuğunuzu diğer çocuklarla kıyaslamayın. Bak onun çocuğu yürüyor, bizimki yürüyemiyor. Onunki oturuyor, hala bizimki oturamıyor. E, şeklinde kıyaslamalara gitmemek gerek. Ama şöyle çok önemli bir parantez açmak istiyorum. Anne baba diğer çocukları da gözleyerek benim çocuğumun ne yapması gerekiyor? Şimdilerde sırada ne var? Buna karşı da uyanık olması gerekiyor. Yani yanlış anlaşılmasın, kıyaslama yapmayacağız diye diyelim ki çocuk iki yaşına gelmiş hala oturamıyor. E, kıyaslama yapmıyoruz diye de e, işi örtbas etmemek gerekiyor. Gelişimden haberdar olmalı.
Ama minik aylarda farklılıklar olabilir. Bununla ilgili de gereksiz telaşa girmemek gerek.
Evet. Peki Sayın Artan, çevre ve kalıtım ne kadar etkili oluyor bu gelişimde?
Kalıtım tabii ki çok önemli. Her çocuğun hızı birbirinden farklıdır dedik. Örneğin bazı çocuk işte altı ayda otururken bir başkası sekizinci ayda oturabilir. Daha büyüdüğü zaman da farklı özellikler gösterebilir. Kalıtım önemli fakat çevre faktörü de çok çok önemli. Biz anne baba olarak, eğitimciler olarak mutlaka çocuklarımıza fırsat tanımalıyız. Hareket etme fırsatı, deneme fırsatı. Çünkü motor gelişimde en önemli özelliklerden biri çocuğun yaparak, deneyerek, bizzat yaşayarak öğrenmesi. Örneğin top oynamayı. Çocuğa ben bir topu gösterebilirim. Bu top, bunu atarsın, yuvarlarsın, zıplatırsın, bir sürü şeyler yaparsın. Tamam, sen bunu oynamayı öğrendin diye bir şey söyleyemem. Mutlaka çocuğun o topu eline alması, dokunması, onu zıplatması, hoplatması, yuvarlaması gerekiyor ki o davranışı öğrenebilsin. Ya da üç tekerlekli bisiklet. Çocuk görür, bakar bir bisikletin pedallarının nasıl çevrildiğini, nasıl gittiğini bilir ama kendisi üzerine binip de onu deneyimlemeden asla öğrenemez. Bu anlamda mutlaka çocuklarımıza motor beceriler için fırsatları sağlamamız gerekiyor.
İki annenin sorusu var. Onlara kulak verelim. Sonra da soruları yanıtlayalım.
Bir yaşında kızım var. Tuvalet eğitimine başladım. Ama ne yazık ki bazı zorluklar yaşıyorum. Mesela lazımlığa oturmak istemiyor. Altına bezine bağladığımda ise bezine yapıyor.
Tuvalet eğitimi için uygun yaş nedir?
Tuvalet eğitiminde uygun yaş yirmi ay civarıdır. Yalnız burada da tüm gelişim alanlarında olduğu gibi bireysel farklılıklar önemlidir. Bazı bebekler on sekiz aylıkken, bazı bebekler ise yirmi dört aylıkken tuvalet eğitimine hazır hale gelirler. Burada anne babaların dikkat etmesi gereken şey, üç şey vardır. Tuvalet olgunluğuna ulaşıp ulaşmadığına bakmak gerekir. Birincisi mesane kontrolü, ikincisi bedensel yönden bebeğin gelişim yönünden hazır olup olmaması, üçüncüsü zihinsel gelişim yönünden hazır olup olmaması. Mesane kontrolünde annelerin dikkat etmesi gereken üç şey vardır. Bebek az az ve sık sık yapmak yerine günde birkaç kere çişini yapıyor mu? İkincisi, iki yüz saatte bir bezi açıldığında altı kuru kalabiliyor mu? Üçüncüsü de bebeğin tuvalete geldiğini anne mimik ve jestlerinden, yüz ifadesinden anlayabiliyor mu? Eğer özellikle bu ilk ikisine evet diyorsak mesane kontrolü açısından bebek tuvalet eğitimine hazırdır. Diğer bir şey, bedensel gelişim açısından hazır olup olmadığına bakmak için bebek bir odadan bir odaya bağımsız tek başına gidebiliyor mu? Bir sandalyeye tek başına oturup kalkabiliyor mu? Buna bakılması gerekir. Zihinsel gelişim açısından bebeğimizin tuvalet eğitimine hazır olup olmadığına bakmak için de Legoları takıp çıkarabiliyor mu bebek? El ve parmak koordinasyonu gelişmiş mi?
Pijamasını indirip çekebiliyor mu? Kilotunu indirip çekebiliyor mu? Verilen komutları yerine getirebiliyor mu? Bir parçayı başka bir objenin içine uygun şekilde yerleştirebiliyor mu? Eğer bu sorulara evet cevabını verebiliyorsak, bebek zihinsel gelişim açısından da tuvalet eğitimine hazır haldedir. Tuvalet eğitiminde çocuk, bebek hazır olmadan erken başlanan tuvalet eğitimi veya geç başlanan tuvalet eğitimi bebekte kişilik gelişimi açısından ciddi sıkıntılar yaratmaktadır. Bazı annelerin bebekler beş aylıkken, altı aylıkken, bir yaş civarında tuvalet eğitimi verdiklerini duyuyoruz. Evet, çünkü bebekler öğreniyorlar ama bu tamamen bir şartlanmayla öğrenmedir. Bebek hazır olduğundan değildir. Ve ileride alt ıslatma problemlerini yoğunlukla gözlemliyoruz bu çocuklarda ve kişilik gelişimi açısından cimrilik, cömertlik gibi bazı kalıcı davranışlara da neden olabiliyor. Tuvalet eğitimi bu açıdan son derece önemli. Tuvalet eğitimine başlamadan önce bebeklere şunu anlatmamız gerekiyor. Bizim bağırsaklarımız ve mesanemiz dolduğu zaman tuvalete gidip boşaltmamız gerekir. Bak ben de şimdi tuvalete gidiyorum, benimki de doldu, tuvalete gidip boşaltacağım. Babam da gitti boşalttı. Veya evde kardeşi varsa, abisi, ablası varsa buradan örnekler vererek bilişsel olarak hazırlamak gerekir. Tuvalet eğitimine başlamadan iki üç gün önce bebeğe artık sen büyüdün, abla oldun, abi oldun. Sen de annen gibi, baban gibi, abin gibi artık boşaltımını tuvalete yapacaksın bilgisini vermek gerekir. Bu bezlerden tamamen kurtulacağız demek gerekir. Ve o sabah son bez, kirli bez alınır ve bebekle birlikte çöpe atılır. Geriye kalan tüm bezler bebekle birlikte toplanır. Artık buna ihtiyacımız kalmadı denir. Ve geriye dönüş yapılmaması çok önemlidir. İkinci önemli bir noktada gece ve gündüz farklı uygulama yapılması sakıncalıdır. Eğitimde bizi en çok yoran, öğrenmede en çok yoran çifte standarttır. Eğer gece bağlarsak altını bebeğin, gündüz açarsak bebek ne zaman tutacağını, ne zaman bırakacağını karıştırır ve yine alt ıslatma problemleriyle karşı karşıya geliriz. Bir kere karar verdik mi, çocuğumuz hazır mı, bir daha geriye dönüş yapmamak son derece önemlidir. İlk gün bebek bezi atıldıktan sonra tuvalete nasıl gideceği anne ile birlikte gösterilir. Anne tuvaletin kilotunu nasıl indireceğini, pijamasını nasıl indireceğini, tuvaletten sonra temizliği nasıl yapacağını, sifonu nasıl çekeceğini ve el temizliğini nasıl yapacağını çocuğa gösterir. Bunun öncesinde eğer bir bebek varsa e, emzikle besleyip altına çiş yapan bu tür bebekler var piyasada, oyuncak bebekler. Bununla çocuğa uygulama yaptırılması da önerebileceğimiz bir etkinliktir. Çocuk böylelikle boşaltımın, dolmanın ve boşalmanın nasıl olduğunu ve uygun yöntemin ne olduğunu deneyerek öğrenecektir.
İlk günden sonra sık sık annenin tuvaleti hatırlatması gerekir bebeğe. Gece de üç saatte bir anne saat kurarak bebeğini uyandırıp tuvalete yaptırması gerekir. Burada ödüllendirme çok önemli. Çocuğa düzgün tuvalet eğitimi yaptığı zaman aferin demek, beden, alkışlamak, saçını okşamak, e, yapabileceğimiz ödüllendirme sistemleri. Bunun dışında e, aferin sen büyüdün, abi oldun, abla oldun, bizler gibi tuvaleti kullanabiliyorsun demek. Sevdiği büyüklerini aramak, anneanne olabilir, babaanne olabilir. Biliyor musunuz artık Ali veya Ayşe tuvaletini bizimle birlikte kullanabiliyor, bezleri attı dediğimiz zaman, bebeğe sık sık böyle ödüllendirme yaptığımız zaman tuvalet eğitimi kalıcı hale gelecektir. Yalnız şunu unutmamak lazım, bu dönemde oyuna dalmalardan dolayı hafif belki alt ıslatmalar olabilir. Burada da cezalandırmaya gitmeden çocuğa eğer unutuyorsa hatırlatma yaparak tuvalet eğitimini kazandırmak gerekir. Tuvalet eğitimini uygun zamanda, uygun yöntemlerle ve uygun ödüllendirmelerle verdiğimiz zaman bebeklerin iki günle yedi gün arasında tuvalet eğitimini kazandıklarını görüyoruz.
Çocuğum giyinmekte problem yaşıyor. Ne yapmalıyım?
Çocuğum ısrarla kaşığını kendi tutmak istiyor ve yemeğini kendi yemek istiyor. Henüz bir buçuk yaşında, ne yapmalıyım?
Anne babalar nasıl dengeleyecekler? Çocukların kendi başına giyinmeleri için onlara fırsat verme, kendi başlarına yemek yemeleri konusunda nasıl yönlendirecekler çocukları?
Evet, başta da söyledik, kendi deneyerek, kendi yaparak öğrenmek çok önemli. Ben çocuğuma çatal bıçak vermeden, kaşık vermeden asla onun kazanmasına yardımcı olamam. Onun için mutlaka yaklaşık sekiz aylıktan itibaren, on aylıktan itibaren kendi mama sandalyesine oturmaya başladığı anda zaten kaşığı istiyor çocuk, çatalı istiyor, kendi yemek istiyor. Ne yapabiliriz? Çevre koşullarını uygun şekilde düzenleyebiliriz. Altına e, kalın bir naylon serebilirim. Önüne kalın bir önlük takabilirim ve çocuğumun kendisi yemesi için izin verebilirim. Çünkü ancak bu şekilde nasıl daha becerili yiyecek, nasıl daha iyi e, yemeği öğrenecek, ancak bu şekilde öğrenebiliyor. E, bunun yanında biz de belki çocuğum acaba iyi doymuyor mu, beslenmiyor mu diye panik olursak bir yandan anne de kendi önüne belirlediği miktarda bir yiyeceği bebeğine yedirebilir. Ne güzel. Kendisi yesin, kendisi öğrensin ki yeni de davranışlar için, yeni beceriler için bize yer açılsın. Bugün kaşıkla yemeği öğrenen çocuk bir süre sonra çatal öğrenecek, bir süre sonra bıçakla kesmeyi öğrenecek. Ama biz ona kaşıkla yeme fırsatı vermezsek her zaman kaşıkla öğrenmeyi, kaşıkla yemeği öğrenme aşamasında kalacak. Ee, kendi giyinmek isteyen çocuklarımıza da aynı şekilde kendi başlarına giyinmeleri için fırsat tanımamız gerekiyor. Tabii ki çok küçük çocuklar fermuarını çekemez, düğmesini ilikleyemez, çıt çıtını kapatamaz. Ama anne baba onun kendisi mesela pantolonu çekebilir ve biz onun çıt çıtını kapatabiliriz. Fermuarını çekebiliriz, arkasındaki düğmeleri kapatabiliriz. Bu şekilde mutlaka fırsatlar tanımamız gerekiyor çocuğumuza.
Bir babamızın sorusu var şimdi, onu dinleyelim.
Çocuğum yeni yürümeye başlıyor. Ee, tehlikelerden haberdar değil. Onu tehlikelerden korumak için neler yapmalıyım?
Yeni yürümeye başlayan çocuklar anne babayı tedirgin eder. Nasıl koruyacak anne baba onları?
Yürümenin başlaması anne baba için çok zor dönemlerden biri. Çünkü o ana kadar koyduğu yerde duran çocuğun artık döndüğü zaman orada bulamayabilir. Daha önce merak ettiği çekmeceler, dolaplar, odalar hepsini dolaşmak üzere yola çıkıyor bu dönemde. Mümkün olduğu kadar çevreyi çocuğumuzun emniyeti için ayarlamamız gerekiyor. Ama yanlış anlaşılmasın. Asla ortadaki her şeyi kaldırmak ve ona tamamen boş bir alan sağlamak anlamında değil. Ama ortada çok değerli kırılacak kristal bir kül tablomuz varsa belki onun yerine daha az değerli ve atıldığı zaman kırılmayacak bir şey koyabiliriz. Çok sivri köşeli masamızı kenara çekip ortaya daha yuvarlak hatlı bir sehpa koyabiliriz. Bunun gibi minik düzenlemeler yapmamız gerekiyor evin içinde. Çünkü aksi takdirde biz sürekli yapma, dur, elleme, oraya gitme, buraya gelme diyeceğiz ve çocuk bu sefer kendini kısıtlanmış hissedecek. Bir takım kuralları çok sıkı, çok katı bir şekilde hissedecek. Çocuğumuzun rahatlıkla evin içinde dolanabileceği ama bizim evimizin de düzenini bozmayacağı bir ayarlama yapmamız gerekiyor. Ortada kesici, delici, sivri şeyleri ya da çocuğun ulaşabileceği yükseklikte işte bazı anneler görüyoruz çamaşır sularını, deterjanları mesela. Özellikle de bu içtiğimiz meşrubat şişeleri boşaldığı zaman içine koyabiliyorlar ve çok sık rastlıyoruz. Çocuk o meşrubat şişesinin içerisindekini meşrubat zannedip içiyor ve ondan sonra bir takım yanıklarla, bir takım şikayetlerle hastaneye gelebiliyorlar. Böyle minik düzenlemelerle, biraz daha titiz, biraz daha dikkatli düzenlemelerle evin içinde hem biz daha mutlu ve rahat edebiliriz, hem de çocuğumuz daha rahat eder.
Doğumdan sonraki ilk aylarda örneğin o bebeğin e, emekleme, yürüme evresine geçişte anne baba e, çocuğunu oturtmaya çalışırken, yatırırken, bebeği beslerken buradaki pozisyonlar, bunların e, etkisi var mı? Olumlu katkısı var mı?
Evet, tabii, tabii. Yani doğduğu andan itibaren dedik ya, gelişim devam eden bir süreç. Örneğin biz şöyle öneriyoruz bebeklere. Doğduğu andan itibaren bebeğinizi gün boyu değişik pozisyonlarda yatırın. Hep sırt üstü ya da hep yüzüstü değil. Mesela sağ tarafına da yatırın, bir süre sonra sol tarafına, sırt üstü, yüzüstü, bedenin tüm kısımlarının çalışması için. Bunun yanı sıra yatağının üzerine renkli, onun ilgisini çekecek mobiller asmalarını öneriyoruz ailelerimize. Ama bu mobiller mutlaka para vererek çok pahalı satın alınmış şeyler olmak zorunda değil. Kendimiz evdeki renkli parlak kağıtlarla, jelatinlerle, onun ilgisini çekecek boncuklar olabilir, işte tahtadan bir takım şeyler olabilir. Onlarla yatağın üzerine mobiller yapabiliriz. Kollarına ve ayak bileklerine, lastiklerin üzerine mesela ses çıkaran şeyler dikebiliriz. Minik çıngıraklar, minik ziller gibi. Ama bunları dikerken çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bu dönemin en önemli özelliğidir biliyorsunuz. Hemen her şeyi ağzına götürür. Kopmayacak şekilde ve mutlaka biz yetişkinler yanındayken. Çünkü bu şekilde daha çok bir süre sonra kollarını, bacaklarını hareket ettirecek. Onlardan bir takım sesler geldiğini fark edecek.
Bunun yanında yatağının içerisine renkli, canlı uyarıcılar koyabiliriz. Bu da bir süre sonra ona doğru ilerlemesini, bakmasını, uzanmasını sağlayacak. Yine bunların çok iyi korunması ve zararlı maddeler içermemesine dikkat etmemiz gerekiyor. Yünden örüp anne mesela yünden bir şey örüp içerisine de bir şeyler doldurup onu yatağının içerisine koyabilir. Bu dönemde çok bebeklikte parlak renkler, canlı renkler çok ilgilerini çekiyor. Bunu da söyleyelim anne babalara. Mesela bir bej yerine portakal rengi, sarı, kırmızı, mavi, bütün bunların canlı tonları daha çok ilgilerini çekiyor çocukların.
Peki büyüklerimizde de zaman zaman görürüz, belli hareketler yaptırırlar bebeklere.
Evet.
Kollarını bacaklarını çalıştırırlar.
Evet.
Onlar ne işe yarıyor?
Evet, bebek jimnastiği de bizim için çok önemli. Her kasını hissetmesi için, her kasını fark etmesi ve bu kası ben nasıl çalıştıracağım, işte kollarımı nasıl kaldıracağım, nasıl açacağım? Bunun için bebek jimnastiği çok önemli. Ee, çok da keyifle yapıyorlar bebek jimnastiğini. Dediğiniz gibi büyüklerimizden de görüyoruz. Kollarını yana açıp kapatma, başın üstüne kaldırıp indirme, bacaklarını dizden bükerek karnına itip çekme, sırt üstü yatarken bebeği ellerinden tutup kaldırıp bırakma, yavaş yavaş kaldırıp yavaş yavaş tekrar bırakma gibi bütün karın kasları, sırt kasları hepsinin çalışmasına yardımcı oluyor. Bebeklere eğer jimnastik yaptırırken çok aç olmamaları ya da çok tok olmamaları gerekiyor. Ortamın ısısı çok önemli. Bir de şey, çok kalın giydirdiğimiz zaman o böyle kat kat tulumlarla bunları zaten yaptıkları zaman hiçbir şey anlamıyorlar. Mümkün olduğu kadar daha ince kıyafetlerle yaptırırsak daha rahat anlayabilirler. Bir de çok uykusu varken ya da uykudan kalkmışken ama hadi bugün jimnastik yaptırmadık bir yaptıralım da öyle yatıralım falan dememek gerekiyor. O zaman keyif almıyorlar çünkü.
Peki biraz daha büyüdüler, yataklarından aşağıya inmeye başladılar. O zaman neler yapılmalı? Evde ne gibi düzenlemeler olabilir anne babalara önereceğimiz?
Bu dönemde mesela küpler, toplar, artık parmak kaslarını kullanabileceği, bacak kaslarını kullanabileceği, kendini güçlendirebileceği şeyler vermemiz gerekiyor. Küpleri çok seviyoruz bu anlamda. İşte üst üste takılabilen halkalar çok seviyoruz. Süngerler mesela banyodayken işte süngerle oynama, onu sıkma, parmak kasları için çok iyi şeyler. Parmak kasları deyince oyun hamuru mesela. Hepimizin evinde hamur var. Fakat biz yine de annelerde görüyoruz, işte çok pahalıydı, hamur alamadık, oyun hamuru veremedik falan. Hayır, evde kendi yoğurduğumuz hamurlarla çok basit. Un, su, içerisine belki biraz tuz koyabiliriz, biraz yağ koyabiliriz. Çocuğumuzun oynayabileceği kıvamda belki biraz da gıda boyasıyla çok eğlenceli hale getirebiliriz. Biz bir hamur yaparken çocuğumuzun onunla oynamasına yardımcı olabiliriz. Yılan yapabilir, top yapabilir, bununla değişik şekiller yapabilir. Hem bazı kavramları öğrenmesi için hem de parmak kasları için çok iyi.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Artan. Bu bölümde konuğumuz Profesör Doktor Sayın İsmihan Artan'dı ve büyüyen adımlarda çocukların o hızlı gelişen dünyalarında fiziksel ve motor gelişimlerine değindik. Esen kalın.
Canım annem, canım babam, işte geldim dünyanıza. Seveceğim, sevileceğim, büyüyeceğim. Beni de alın yanınıza, minicik, küçücük, ufacık adımlarım var benim. Sevinçli, mutlu, sevgi dolu günlerim olacak benim. Minicik, küçücük, ufacık adımlarım var benim. Sevinçli, mutlu, sevgi dolu günlerim olacak benim.